Sırada Kuzey Almanya temsilcimiz Emin Sağlık ve özel konukları var.
Değerli seyirciler, şimdi Bremen'de faaliyet gösteren Anker şirketini ziyaret ediyoruz. Yanımızda şirketin kurucusu ve yöneticisi Reyhan Bey var. Reyhan Bey merhaba.
Merhaba Emin Bey.
Evet efendim, yayınımıza hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Siz de mekanımıza hoş geldiniz inşallah.
İsterseniz siz ve şirketinizi kısa bir tanıtalım.
Şimdi ismimiz Reyhan Savran. Biz 43 yıldır Bremen'deyiz ve 20 yıldır bu sektörde, borçlu danışmanlık sektörüne hizmet veriyoruz. Kamu yararına çalışan bir şirket, limited şirketi şeklinde çalışıyoruz. Ve bizi sadece Bremen değil, bütün Almanya tanıyor.
Yani 20 yıldır borcu olanları borçtan kurtarıyorsunuz.
Yani şimdi borçlu danışmanlığı yapıyoruz ve borçlunun dert babasıyız. Kara günde yanındayız.
Evet. Kimlere yardımcı oluyorsunuz genelde?
Şimdi bizim hizmet yelpazemiz çok geniş. Normal bir borçlu danışmanlığı sadece tüketiciye bakar. Yani özel kişilere, ticaret olmayanlara, ama bizim uzmanlık alanımız ve ağırlık alanımız ticari olan insanlar ve tüzel kişiler.
Evet.
Limited şirketi, dernek, vakıf vesaire. Bunlar yani özellikle benim kendimin uzmanlık alanı.
Evet. Şimdi Reyhan Bey, Schufa biliyorsunuz Almanya'da bir Schufa denen bir iş insanları denetleyen bir şirket var. Yani kredi hususunda. Schufa'da yeni bir uygulama başlıyor galiba. İsterseniz önce Schufa nedir onu bir izleyicilerimize tanıtalım. Schufa hakkında biraz bilgi alalım.
Şimdi şöyle bir olay var. Schufa dediğimiz sistem Almanya'da serbest ekonomilerde bu her tarafta var. Türkiye'de buna banka arası kırmızı liste diye geçer. Yani ama kırmızı listeye girme diye böyle bir tabir vardır.
Evet.
Kim bir borçlu ilişkisine girerse, örneğin bir cep telefonu alıyorsunuz, aylık konuşuyorsunuz, ay sonunda 50 euro, 100 euro faturanız geliyor. Bu sistem yani bir borç ilişkisi oluşuyor. Bankalar, finans kuruluşları kendilerini korumak için bütün sistemlerde bu aşağı yukarı var. Dünyada benim bildiğim en güçlü sistem, çalışan mekanizma Almanya'daki Schufa sistemi.
Evet.
Bu özel bir kuruluştur. Yani bir devlet kuruluşu değildir. Özel bir ticari faaliyet gösteren bir şeydir, kuruluştur. Bunların bir listesi var. Burada yani borç ilişkisine, yani peşin çalışmayan, vadeli çalışan bütün sistemler, cep telefonu, veresiye alışveriş, işte bankada sana şey yapıyor, dispo açılıyor, kredi alıyorsun, ev alıyorsun. Yani nerede bir borç ilişkisi varsa bilgiler buraya kaydediliyor ve kişinin onayıyla kaydediliyor. Yani kendiliğine değil, kişinin onayıyla bunlar kaydediliyor. Normal ödeme yapıldığı müddetçe, yani sistem çark döndüğü müddetçe bir sıkıntı yok.
Evet.
Ama ne zaman bir arıza oluştu, ödememe durumu oldu, o zaman buraya negatif, yani olumsuz bir kayıt düşüyor ve insanlar diyor ki eyvah eyvah, bu saatten sonra artık şu saatten sonra hayat yok.
Örneğin bir işveren diyelim bir 100 bin euroluk bir kredi aldı. Bunu ödedi ödedi. Kala kala 1000 eurosu kaldı. Bunu ödeyemedi ve Schufa'ya girdi.
Evet.
Nedir bunun için?
Şimdi Schufa'ya girdiğiniz zaman, yani Schufa'ya girmek demek yani negatif bir kayıt, olumsuz bir kayıt. Yani burada ödeme trafiğinde bir arıza olur, aksama oluştu diye bir not düşüyor.
Hı hı.
Bunun sonucunda ne oluyor? Ya da siz ödeyemiyorsunuz ya da haciz memuru geliyor. Buna benzer şeyler. O zaman artık siz bir borç ilişkisine giremiyorsunuz. Örneğin bir cep telefonu için anlaşma yapacaksınız. Yani küçük küçük bir meblağ.
Küçük bir meblağ mı?
Schufa'yla çalışıyorsa bu kuruluş soruyor, olumsuz diyor bir kayıt var diyor ve bu talep reddediliyor.
Yani meblağın büyük veya küçük olması önemli değil. Mühim olan Schufa'da olumsuz kaydı olmaması.
Aynen. Aynen. Derler ya adın çıkacağını canın çıksın. Adım bir defa çıktı mıydı? Artık oradan yani 9'a indiyse geri 8 inmesi biraz zor.
Ama biraz önce vermiş olduğum örnek, bir işveren 100 bin euro kredi alıyor. Ödüyor ödüyor, sonunda zor duruma düşüyor. İşte 1000 eurosunu ödeyemiyor. Banka demiyor mu ya siz 100 bin euro kredi almışsınız, 99 bin eurosunu ödemişsiniz ama 1000 euroya gelince ödeyemezsiniz. Onun için herhangi bir istisna yapılıyor mu?
Bu tamamen bankanın yetkisine bağlı. Oradaki görevlinin yani bu da çok şey. Yani normal kriterler uygularsa mekanizma kilitleniyor. Diyorlar ki bu adama bir kuruş dahi vermeyeceksin. Ama banka örneğin Schufa'yla çalışmayan kuruluşlar var. Diyor ki sen bunu öde. Schufa'ya ödendi diye yazsın, not düşsün.
Evet.
O zaman ben seninle tekrar para veririm diyor. Ama bu tamamen bankanın yani oradaki karar veren mekanizmaya bağlı.
Peki o borcun ödendikten sonra Schufa'dan silinmesi için 3 sene bir müddet var galiba, değil mi? 3 sene Schufa'da kalıyor.
Schufa'ya giren olumsuz bir kayıt, olumsuz durum giderilmediği müddetçe örneğin Schufa'ya girdiniz, 100 bin euro krediniz var.
Evet.
Ödemediniz. Siz ödemediğiniz müddetçe o orada kayıtlı kalır. Yani 100 sene de
Ödendikten sonra diyelim ödendi, hepsi halloldu. O zaman kaç ay veya kaç yıl kalıyor Schufa'da kayıt?
Şimdi küçük rakamlar var. 1000 euroya kadar bir rakam var.
Hı hı.
Onlar girer girmez yani kayıt düşer düşmez hemen ödenirse çok kısa bir süre içerisinde birkaç hafta içerisinde ödenirse o kayıt siliniyor. Bu istisna ama bu çok istisnai bir durum.
Anladım.
Normal şartlarda siz ödemeyi yaptınız. Yani Schufa'ya girdiniz, 20 yıl içinde orada kaldınız ve bugün ödediniz. Ödediğiniz Schufa'ya ödenmiştir diye not düştüğü andan itibaren 3 yıl o kayıt kalır, ondan sonra silinir.
Hı hı. Şimdi Reyhan Bey, yeni bir kanun, iflas edenler benim bilgilerime göre 3 sene sonra borçları siliniyor. Fakat Schufa'da 3 yıl kayıtları kalıyordu. Yeni bir kural var galiba. O kural hakkında biraz bilgi alalım lütfen.
Evet. Şöyle bir olay var. Önceki kanuna göre iflas 6 yıldı. Sonra bu kademeli olarak düştü ve 2 yıl önce 3 yıla düştü.
Evet.
Ve yeni kanuna göre, iflas kanuna göre bu kayıt mahkeme resmi kayıtlarda 6 ay kalabilir. 6 ay sonra silinmesi gerekiyor.
Hı hı.
Ama Schufa burada bir istisna olarak eski kanuna dayanarak biz borcun ödendiği tarihe bakarız ve ondan itibaren 3 yıl kayıtlı tutarız diyorlardı.
Evet.
Bu uygulama kanunlara göre, yani anayasaya da aykırı olduğu için dava açıldı ve bu dava sürüyordu. Bugün itibariyle biz de iflasa girip, bunu dikkat etmek gerekiyor. İflasa başvurup o süreci başarılı bir şekilde o süreci yaşayıp oradan geçip sonuçta borçları affedilen kişiler, yani artık borç yok.
Sonuçlarda. Hı hı.
Buna dayalı bir kayıt 6 aydan fazla kayıt altına alınamaz diye bir uygulama var.
Evet.
Yani Schufa dedi ki biz artık böyle bir durumda 6 ay sonra bu kayıtları siliyoruz. Schufa'dan sonra bir hayat var yani.
Tekrar sıfırdan başlıyor.
Buna biz bunu hep söylüyoruz da insanlar inanmakta zorlanıyor. Ama Schufa'dan sonra bir hayat var. Yani yeni bir anasından yeni doğmuş gibi tertemiz bir şeye dosyayla başlayabilir. Daha fazla şey yapmayın, tereddüt etmeyin. İlk adım atın, gerisini biz getirelim.